Herkese günaydın. Saat dediğim gibi beş, beşi geçiyor birazcık. Mükemmel mutluyum. Bak uyandım ya, namazı kıldım, şu an suyun ısınmasını bekliyorum, kahvemi yapacağım. Üç gündür kahve derdindeyim, gelecek o kahve diye. Kahve yapacağım, geçeceğim masanın başına. Rehber hocamla beraber polinomların ikinci adımlarını işleyeceğiz. Ya, günü çok güzel açtım. Dışarı söyleyeyim, dışarı daha gece, ben balkona çıktım. Dıştan çekim yaparsam gece karanlık olduğu için pek bir şey gözükmez. O yüzden ışığı açtım, sadece kendimi çekiyorum. Bir üstündeki hep niye sarı demeyin ve aynı eşofman demeyin. Ben pijama takmayı sevmiyorum. Hele böyle sıcak günlerde var ya, pijamayı yırtarım ben büyük ihtimal. Bunun da e, ön açılabilir olduğu için gece, kafama göre açıyorum, kapatıyorum. Ondan hep böyle eşofman takılıyorum ben geceleri. Bir soru işaretini daha sizle beraber tamamladığımıza göre suyun ta-, ısındığını sabah sabah aklım yerinde değil. Su ısınsın, ben kahve yapayım geleyim. Su ne ya? Süt süt. Su ısınıyor, aynen su ısınıyor. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Evet, üç gündür hayalini kurduğum mükemmel ortamı yeniden aldım da niye böyle oluyor biliyor musunuz? Büyük ihtimal lambanın pili bitmeye başladı. Bir haftadır falan şarja takmıyorum lambayı. Ve videoyu da altmış F P S çektiğim için anlık dalgalanmalar çok kaliteli gözüküyor. Şöyle yapınca ortamı ışıtıyor falan. Hiç sevmedim bunu. Şu an çok karanlık bulunuyor ortam, görünüyor ortam. Şurada mükemmel kahvem. Bunu acı yaptım. Şeker atmadım. İnşallah, e, uyutmayacak beni. Yani uyutmuyor ama işte değişik şeyler deniyorum. Karşımda şöyle Mehmet hocamın ters bir bakışı. Polinomları açtım. Mükemmel bir gün olacak. Uyandık. Başlıyoruz. Bugünü mükemmel bitireceğiz. Abi selam. Saat şu an yedi elli yedi geçiyor. Oo, bugün ayın biriymiş. dokuzuncu ayın birine girdik arkadaşlar. Mükemmel bir ay. Ve bu ayı da çalışarak açmak benim için mükemmeldi. İki tane paraf çözdüm. Yani burada bir tane yanlışım var. Bir kelimeden kaybetmişiz. Gerisi full. Burada da bir tane yanlışım var. Şuradaki doksan dakikayı görmedim. Gittim burada şey aradım. Sayısal bir veri aradım. Gözükmüyordu. Direkt işaretledim. Yanlışmış. Öbürlerine tik attım direkt. Olmadı. İşte bir yanlış buradan çıktı. Bir yanlış burada. Toplam on sekiz soruda iki yanlışım çıkmış. Paraf dedikleri kadar zor değilmiş ya da yeni başladık bilmiyorum yani. Şu an sorular orta düzeyde, pek zor gelmedi. Paraf dedim. Bir de burada rehber hocamın polinomların ikisindeydim abi. Şu soruyla şu soruyu oradaki abla çözen hocanınla beraber çözdüm. Yani onunla beraber çözdüm. Boştu aslında bu sorular. Şu soru ve bu soruyu da yanlış yaptım. Bu soru benim işlem hatam tamamen. Direkt aynı şekilde çözmüşüm ama şunu sekiz yapmışım. Oradan iki çıkmış. Bunda da işlem hatası var. Eksi otuz dedim. otuz çıktı. Burada da bir yerde yaptım. İşledim. Yani şurası gönder gelsin ve soru avcısı full. Soru avcısına biraz öğretmenden yardım aldım ama sadece sorunun çözüm mantığı bir soruda iki soruda. ÖSYM sorulardan memnun değilim. Polinomları daha tam oturtamadım. Polinomları bir daha falan izleyeceğim. Çünkü bazı şu an bir şeyler daha oturmadı. Emin, eminim yani oturmadığından. Şimdi iki saat çalıştım. iki, evet şurada pomodoro timer açık zaten. iki saat çalıştım. Sadece iki ders çalıştım. Gün içinde diğer şeyleri de gösteririm size. Bugün çok güzel açtık. Çok mutluyum şu an. Diğer videoda görüşürüz. Merhabalar. Şu anda çarşıya doğru yol alıyorum. Annem çağırdı. Annemin yanına gidiyorum. Sabah Sherlock Holmes izlerken beni annem çağırdı. Ondan kalktım gidiyorum şimdi. Ne olacağını bilmiyorum. Şu anda da bisikletteyim. Günün ilerleyen saatlerinde ne olduğunu görürsünüz. Şimdilik görüşürüz. Evet. Çayıralan'a geldik piknik için. Boş, neredeyse hiç kimse yok.
Abi buradaki abi çok güzel yer sallanıyor.
Kahvaltı yapmadım. Saat on iki oldu.
Abi, abi.
Daha saate bakayım. on ikiyi kırk geçiyor. Annem çağırdığı için gittim demiştim. Pikniğe gidecekmişiz. Mutlu muyum bilmiyorum. Ders çalışacaktım bugün. Mükemmel çalışacaktım hatta.
Ben şu spor aletini anlamadım. Bu ne?
Yeni ayın ilk günü mükemmel olacaktı.
Abi.
Olmadı.
Bu ne ya abi, bu spor aleti? Bu şöyle mi?
Neyse şimdilik böyle durumlar.
Merhabalar. Mahmut rahat durur mu? Durmaz. Aldım. Şu an piknik alanındayım yine. Aldım. Test kitabı getirmiştim yanımda. Çözdüm. Orada full bir yanlış, iki yanlış, bir yanlış ve denemeye geldim. Denemeyi burada çözmeyeceğim. Burada çok rüzgar var, sinek var. Dikkatim dağılır diye düşünüyorum. Ya sınav ortamında böyle olmaz herhalde. Evde çözeceğim denemeyi. Bir de problematik testi getirmiştim. Problematik. Bunu bugün burada bitireceğim. Problematikte belki bakarsam zaten görürsünüz. O zaman görüşürüz. Şimdilik benden bu kadar. Kapanışı yapmak adına evin önlerine falan geldim. Burada offroadçı tayfa var. Onları çekemem ama videoyu durdurabilirim. Büyük ihtimal eve gidince de çalışmayacağım. Çünkü halamgil geldi. Bugünü fire verdim ama sabah çalıştım. Sabah mükemmel erken kalktım. Çok mutluydum. Şimdi de mutluyum ama az mutluyum. Sıkıldım çünkü piknikten falan. Şu an kulaklık mikrofondan sesim geliyor olabilir. Nereden geldiği hakkında hiçbir fikrim yok. Kulaklıkları deniyor da değilim ama işte kulağımda takılı kalmış. Son olarak bugün değişik karışık bir gündü. Bütün taşıtlara bindim. Sporumu yaptım. Yarın cuma. Cuma namazı var. Öğle, öğlene doğru dersim bölünür. Cuma'ya giderim. Cuma'dan sonra yine devam ederiz. Hemen bak yarın da planladım. Neyse arkadaşlar. Bugün böyleydi yani. Geçti gitti. Saat şu an kaç olduğunu bilmiyorum ama geç oldu. beş altı oldu. Pek de kamerayı böyle elime tutmak istemiyorum. En son işte bu da kapanış olsun. Yarın görüşürüz. Allah'a emanet olasınız.